Sence Müslümanların en büyük hatası ne?
Okumadan iman ediyor olmaları. Marx'ın Kapitali, sosyalistler ve komünistler tarafından çok fazla övülen bir kitaptır. Fakat özellikle Türkiye'deki komünistlerin yüzde doksan beşi okumamıştır. Kur'an da böyle. Ölümüne savunuyorsun, Kur'an hakkında en ufak bir eleştiri yapanı öldürmeye kadar gidiyorsun ama içindeki hiçbir şey bilmiyorsun. Sadece annenden babandan bir şeyler kalmış, ezberlemişsin, gidiyorsun. E sen kendin bilgi birikime sahip olmayınca başkalarının bilgi birikimine güvenmek zorundasın. Ben o kadar iyi bilmiyorum ama şu hoca efendi iyi biliyor, ona sorayım. Bizim ma- mahalledeki muhtar emmi böyle dediyse doğrudur tarzında başkalarının dinine inanmaya başlıyorsun aslında. Ya Mekke müşriklerinin yaptığından pek bir farkı yok bunun. Onlar da atalarının dinine inanıyorlardı. Şimdiki Müslümanlar da atalarının dinine inanıyor. Kur'an'ı okumuyor. Ve buna dair de ayet var, çok acayip. Ya ataları da hiçbir şey bilmeyen yanlış yolda kimselerse diye. Kur'an'ı okusa zaten bunu görecek Müslüman. Bence en büyük hata okumadan iman etmeleri. Oku, iman et, mükemmel bir şey olur. İnandığın şeyi biliyorsun çünkü artık o saatten sonra.